O nargilenin içildiği yerlere gidip orada böyle oturup ağalar gibi onu çekmek, böyle kurulmak, kasım kasım kasılmak. Bugün bir arkadaşım soruyordu nargilenin hükmünü. Nargile içilmesinde bir beis var mı yok mu? Belki açıktan böyle fıkıh kitaplarımızda birebir nargile hakkında bir hüküm bulamayabiliriz. Ama şu ayet-i kerimeye baktığımızda nargilenin konumunu bize Cenab-ı Hak bildiriyor. Bugün nargile çok lüks bir içecek. Tamamen keyfe keder bir içecek. Bir Müslümanın bu kadar lükse, israfa düşkün olması. Biz çekirdekten yetişmiş değiliz. Yani böyle temelden dini bilgilerimizi öğrenmiş değiliz. Bir nargile içimine verdiğimiz parayı bir kitaba verip dinimizi öğrenebiliriz. Nargileye verdiğimiz parayı ihtiyaç sahibi bir fakire verebiliriz. Evinin ekmeğini alır. Nargile içimine ayırdığımız zamanı kaza namazlarımızı kılabiliriz. Nargile tamamen nefsimizin zevklendiği, çok özür diliyorum, zıklandığı keyif verici bir şey. Bu kadar derdi olan müminlerin dünyada nargileye ayıracak zamanı var mı acaba? Şöyle bir düşünelim. O nargilenin içildiği yerlere gidip, keyif kahvelerine gidip, orada böyle oturup ağalar gibi onu çekmek, böyle kurulmak, kasım kasım kasılmak. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Zararlı olan her şeyden, onları Allah'tan uzaklaştıran her şeyden o müminler sakınırlar. Artık siz buna göre diğer hal hareketleri kıyas edin. Arkadaşlar.